Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. En son oynadığımızda 9000 veya 10.000 kupaydık arkadaşlar. Birazdan bakarım ben. Hatta hemen bakıyorum. Arkadaşlar baktım. Tam olarak 11.000 kupa 485 falanmışım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. Tam olarak 20.000 kupayım. Yani 9000 kupa gibi bir şey kasmışız. Siz yokken ben bir 9000 kupa kasmışım. Şurada şu 11.000'in çeyreklerinde 11.400'de işte. Video atmayı bıraktım bir süreliğine, hatırladığınıza göre. Bildiğinize göre yani. Ama efsane bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız efendim. Şimdi bazı görevlerim var. Onları yapacağız. Ben bu görevleri yapayım arkadaşlar. Sonra ben bu görevleri yaptıktan sonra görüşürüz. Siz taktiği göreceksiniz ama neyse. Arkadaşlar videoyu durdurdum ama size söylemeyi unuttum. En son sizinle beraber Brawl Stars videosu çektiğimde 34-35 karakterim vardı. Ve oyunda 40-45 karakter falan vardı. Ya da 50 bile olabilir. Ama şu anki karakter sayım 50 ve neredeyse 10 tane diyeceğim de zaten 10 karakterim yok. Yeni gelen karakterlerden Gus var bende. Brawl Stars'a gidip Brawl Stars kendi kanalına gidip izleyebilirsiniz. Etiketleyeceğim. Brawl Stars yani çok güzel bir oyun. Yapanların da eline sağlık yani. Şu rozet var ya, bu rozeti de mücadeleden kazandım arkadaşlar. Bu görevin bir tanesi kaldı. Bu maçımızla Byron'la atarım arkadaşlar. Bunun da görevini yapacağım arkadaşlar. 60. kademeye bakayım. Dur bir dakika. Tam 60'a gelebilirsem arkadaşlar. Gelemezsem de sağlık oluruz. Büyük kutular benim için şans. Büyük kutu gelir en azından. Ben kasmaya devam ediyorum ama bir maç sizinle yapacağım arkadaşlar. Bu maçı sizlerle beraber yapacağım. Oynayışımı görün. Uzun süredir ve görmüyordunuz yani. Uzun süredir Brawl Stars oynamıyoruz.
Yani en çok izlenen şu ana kadar neydi, aklı gelmedi aklıma. Roblox. Roblox. Geçenlerde çok karakterim olmuştu. O videoyu da açıklamadan gidebilirsiniz. Ya da en son attığım videolarda zaten. En son attığım bütün videolar Roblox. Ama bu videodan sonra. Ve öldük arkadaşlar. İnternetim kötü şu an. Arkadaşlar bu arada abone olmazsanız sağlık olsun ama abone olmayanlar çok kişi var. Çok çok. Abone olanların canı sağ olsun ama abone olmayan 700 kişi falan. 700 kişi görüntülemeler. İzleyip abone olmayan 700 kişi var. Yakıştıramadım size. Geçen videolarım 90 bir tane izlendi video. Şu an abonemiz 24. Bu arada benim Harika Rüzgar diye bir arkadaşım var. Onun kanalı işte adı Harika Rüzgar. Gidip açıklamada ona da abone olabilirsiniz. Ama yani o da çok güzel videolar çekiyor. Onun 91 abonesi var. Yorumlarına Atlas'tan geldik yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben ona derim yorumuna Atlas'tan geldik yazanlara kalp at derim. Yani kalp alırsınız arkadaşlar. Ve bu videoyu attığımda 5 dakika içerisinde yorum atan herkese kalp bırakacağım arkadaşlar. Bu arada maçımızı çok güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şu an 1016 2016 kupa, konuşmayı unuttum. 20.016 kupayız. Yani Harika Rüzgar da benim tanıdığım birisi. Namı diğer Rüzgar. Aynı sınıftayız yani, konuşuyorum arkadaşım. Şimdi Byron'un göreviyle devam ediyoruz. Ben görevleri bitiririm, gelirim. Hadi bay bay. Arkadaşlar bir görevimi bitirdim. Ve bu görevle de ilk kutumuzu aldım. Neden orada iki yazıyor? Çünkü bunu harcamadım. Bunu almadım yani 50'dekine. Çünkü harcayacak bir şey bulamadım. Yani verecek bir şey. Şimdi bu görevin iki maçını yaptım. Bu görevleri yapsam, bir de 20 jeton kazansam.
Arkadaşlar bir tane rütbe atlayacak, bir tane karakterin rütbe atlaması lazım. Sonra bitiyor görevim bunlarla. Savaş kutusunu ve büyük kutu açacağız arkadaşlar. Ondan sonra da bir kutu açarız da kaydı başlatmadım sandım. Neyse. Ben gidiyorum. Ya da maçımı izleyin. Şu an 15 güç küpü toplayacağım arkadaşlar. Şu an internetim kötü olduğu için %10 ihtimal öleceğim. Ve öldüm, evet. İnternetim gitti arkadaşlar. O yüzden oynayamadım. Şimdi gidip çok kötü oynuyorsun demeyin. İnternetim gitti bir anda. Bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar. Oyun şu an bir anda çok kastı arkadaşlar. Oyun kendine gel. Hop iki günden. Şu an 10 yük kaldı çünkü ben bir önceki maç şey yapmıştım, yani 2 yük toplamıştım Byron'la. Byron'la bir maç kazanmam gerekiyor şu an. Of, öleceğim. Evet, öldüm. Ama 5 yük topladım. Neyse arkadaşlar, bu görevi sizlerle beraber bitireceğim arkadaşlar. Geçen hapisten kaçış diye bir tane video attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bakın, abone olanlar ki şimdi çekiliş başlatacağım arkadaşlar. Bana Discord olanlar Discord ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. İlk önce videoya bir like'ınızı bırakıyorsunuz. Sonra gidip abone oluyorsunuz. Çekiliş şartları bu. Sonra da yoruma size ulaşabileceğim bir yer vereceksiniz. Ben Discord kullanıyorum. Yani Discord'dan verin daha iyi. Discord olanlar verebilir. Discord olmayanlar için özür dilerim ama videonun altına yapana yanıt vereceğim. Sonra nereye gitmesi söyleyeceğim. Ama ona ilk önce ismini soracağım. Bak, yorumunuzun altına soracağım ama. Siz ona cevap verdiğiniz zaman hemen gidip size oradan ekleyeceğim. Bu arada ödülümüzü söylemedim arkadaşlar. Ödülümüz tam olarak 2 ay Roblox'ta arkadaşlık. Hadi bakayım. Bakalım kim kazanacak. Bir kişi bak. Abone olmayan kimse katılamaz. Abone olmayanları almıyorum. Arkadaşlar yani çekiliş kazanana helal olsun. Bakın bu video çıktıktan 2 gün sonra, yani 2 gün sonra bir kısa bir video çekeceğim. O videoda da çekilişin kazananını söyleyeceğim. Çekiliş kazanmaya çalışın. Bakın abone değilseniz olmaz. Herkes abone olacak. Yoksa çekilişe katılamaz. Bazen de belki Roblox çekilişi de yapacağım. Bu videoya 5 like gelsin. Ve 28 abone olalım. Yani şu an 2 kişi abonelikten çıktı. Ben sürekli güncelleyip bakıyorum. 2 kişi abonelikten çıktı. Bu arada Umut'un daha çok videolara gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Tek bunu istiyorum. Ve ben görevimi yapayım arkadaşlar. Ve ya da görevimi yapmadan önce arkadaşlar biraz sürecek. Aynı anda açmak yerine biz kutumuzu hemen açalım arkadaşlar. Ve eşya jetonu çıktı. Arkadaşlar ben başlıyorum. Arkadaşlar son maçımızda beraber yapalım arkadaşlar. Bola rütbe atlamam lazım bir de. Rütbe atladıktan sonra bitiyor işimiz arkadaşlar. Aa, Byron görevini unuttum bak şimdi. Arkadaşlar şu an çok güzel oynuyorum. Bu arada bir mücadele vardı, dün geldi. Dün değil de ondan 1-2 gün önce. Ben yapayım dedim öylesine. Sadece bu karakteriyle hiç değiştirmeden bir yenilgiyle yaptım arkadaşlar. Tek yenilgi. Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Görevimiz bitti. Şimdi gel bakalım Byron'a. Ama Byron gelmeden önce arkadaşlar şuna bir 3 kupa kazanalım arkadaşlar elimize. Sonra da görevimiz bitiyor. Ben ya da durdurmuyorum. Görevimiz bitiyor derken yani bir maç kazanmamız lazım arkadaşlar. Çünkü 20 jeton az kalacak. Bana da 20 jeton gerekiyor yani. Kupa kaybettim. Kupa kazanmak yerine kupa kaybediyorum ya. Kaç kupaya düştüm? 20 bine düştüm. 16 kupa düşmüş.
Arkadaşlar ben bunu yapacağım en iyisi 11 rütbe. Daha kolay. Arkadaşlar bundan sonra da Byron görevini çok hızlı bitirebilirim arkadaşlar. Bir maçı kaldı zaten. Ondan sonra da arkadaşlar rahatımıza bakıp büyük kutumuzu açalım. Arkadaşlar şu an çok ciddiyim. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Hop kaçtı o tarafa. Piper kötü. Bu kötü oldu şimdi. Beleşçi bak. Arkadan gelip öldürüyor ya. Ben o kadar iki veya kaç kişi öldürürüm ben ya. Arkadaşlar şöyle bir şey daha koyuyorum. Videoda kalp almanın başka bir yolu daha var. Herkes abone olması gerekiyor ve yoruma şöyle yazması gerekiyor. Yoruma yumurta ve salam yaz. Yumurta ve salam yazan herkese kalp atacağım. Herkese. 2'de 1'dir 19.000. Ya! 20.000'in altına düştüm. Neden sinirlendim söyleyeyim. Çünkü daha yeni geldim. Yeni. Bu lapusuyla yapacağız mecbur. Bu lapusu koyacağım arkadaşlar. Bu videodan sonra güzel bir şekilde videomu yükleyeceğim arkadaşlar. Sonra da ne yapacağımı biliyorsunuz işte. Videoyu yükleyeceğim. Yorumları açacağım bu arada. Yorumlara yazın bakın. Yorumlara yumurta ve salam yazın. Kalp atacağım. Deneyin oluyor. Ama bir şartımız daha var. Abone olmak. Abone olmayana atmıyorum. Çekilişte de öyle. Hepsinde abone olma şartı var. Bir de bildirimleri de açacaksınız arkadaşlar. 100 aboneye daha çok var ama biliyorum. Ama şu an izleyen herkes bak abone olsun. Çekilişe katılmak isteyenler de olsun. Çekiliş güzel. Yani beğeneceğiniz bir çekiliş sayılır.
Yani olursanız sevinirim yani. Ve tekrardan 20.000 olduk arkadaşlar. Ya 11 birden konuşmayı unuttum. 11 binden heceleyerek oldu. İşte 11 binden 20 bine. Ucunda kaldı işte ya. Kaç kupa gitti ya. Arkadaşlar ben bunu yapayım, siz gelirsiniz artık. Arkadaşlar şu an bir kişi daha öldüğünde görevim bitecek arkadaşlar. Oo, 12 kaç kaç kaç. Buz kurusu. Arkadaşlar normalde saklanmadan oynarım ama ya 2 saattir kazanamıyorum ve görevimiz bitti. Görev değil de kazanma görevi. Kazanma görevi diyorum. İşte rütbe atlattı. Sağlayayım kendime. Zaten 13 gol almam imkansız bir şey. Evet, atladı rütbemizi. Ve tamam. Mı? Bir dakika. Bir maçta bundan mı kazanmam gerekiyor? Tamam yaparız abi, sıkıntı yok. Bir maçta bundan kazanırız. Kolay. Bir maçta bundan kazanacağız arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'la ilgili çekilişler de yapmamı istiyorsanız bu videoya 2 like. Çekilişin şartlarını tekrar söylüyorum. Abone olup bu videoya like atacaksınız ve yorumlara Roblox isminizi yazacaksınız. Ben size arkadaşlık atacağım. Çıkan kişiye atacağım. Orada internetim çok kötü. Aa! Bu nasıl? Kaçın. Kaç vuruyor ya bu acaba?
Bunun kaç canı var? 30.000 canı var şu an. Çok zor, çok çok. Kaç? 1400 mü? Yok artık denilecek kadar fazla. Ve kaybettik zaten. Çok. Çok. Çok fazla. Çok. Çok hem de çok. Bu takım iyi ya. En güzel eritir boss'u. Ben kayıttayım değil mi? Tamam, kayıttayım. Böyle. Hop yukarıdan vuruyor. Görmedik sanma. Oradan geliyor. Ama ben vuramıyorum. Bunun kötü bir yanı daha var ya. Vurmakta zorlanmak zorundasın. Yani yanımda adam, bizim takımdan birisi olduğunda ben vuramıyorum, gördünüz mü? İki kere vurdum, arkadaşımıza gitti. Robotlar level atladı. Bu da geldi. 65.000 canı var. Hop. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Görevler bittiğinde açacağım. Basamıyorum. Arkadaşlar görevler bitti. Ve kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ondan önce yeni öğrendim bir taktiği diyeceğim arkadaşlar. Ben hemen taktiği yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar taktiğimi yaptım ve kutumuzu açıyorum. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Çıkmayacak. Of arkadaşlar. Ama bir sonraki videoda arkadaşlar. Ya da 2 gün sonra, çünkü görev gelmeyecek günde arkadaşlar. Ya da gelecek. Sizin için şu mega kutuyu alacağım arkadaşlar. Yarın alamam.
Çünkü yarın 400 jeton kazanabileceğim. Ya alırım ya pardon arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ve çekilişlere katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı söyledim arkadaşlar. 21 dakikanın sonuna geldik. Ben burada 1,5 saattir falan buradayım ama neyse arkadaşlar. Canınız sağ olsun izlediğiniz için. Ama abone olun bakın size rica ediyorum. Ve hoşçakalın.